Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere salmamızdaki e, kuşlarımızı göstereceğiz. Böyle birazcık e, görsel bir şölen tarzında bir video olacak. Hem de kuşlarımızı e, sizlere böyle yakından, daha yakından güzel bir şekilde göstereceğim. Burada namı değer Pablo arkadaşlar. Birçoğunuzun rengine hayran olduğu, e, gerçekten hani bir tane Instagram'dan e, bir bayan takipçimiz hani şey yazdı, hani her gün dedi resmini açıyorum bakıyorum dedi. Ee, gerçekten hani öyle bir rengi var Allah'a şükür. Pablo'nun kardeşleri arkadaşlar, hem şöyle salmayı bir kapatayım iki dakika. Pablo'nun kardeşlerine gidelim hemen. Ee, Pablo'nun kardeşleri şu anda büyüyor. Dur bir dakika arkadaşlar. Şunu alayım da oradan. Heh, şöyle daha rahat bakalım. Heh. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Şuna bir bak. <laughs> Evet, Pablo'nun kardeşleri burada büyüyor. İnşallah arkadaşlar Pablo'nun renginde güzel bir e, yavru gelir. Bunları ayıramadık arkadaşlar. Daha yavrular düşmeden hemen yumurtladıkları için e, maalesef e, Pablo'nun kardeşleri olmak zorunda kaldı. Yani e, normalde biliyorsunuz ki hepsini ayırmaya çalıştık ama yumurtlayanları da şey yapmadık. Yani bıraktık. Hani son bir kere olsun diye. Çünkü dinlenme süreçleri bayağı uzun olacak arkadaşlar. Bayağı uzun olacak hem de. Ondan sonra burada ee, beyaz şovumuz gördüğünüz gibi. O da çoğu takipçimizin sevdiği bir kuş. Elimize gelmedi bu kez. Bu kezcik kaçtı. Şurada rainbow'umuz var gördüğünüz gibi. Ondan sonra şurada herkese salça olan oğlumuz var. Bu bayağı bir kızdı arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Ee, sezon bitmeden bu tüye girdi. O yüzden bunu erken ayırdık. Şu anda yani herkese salça oluyor. Şu anda böyle hani bir dişi bulsa var ya, yani mahvedecek. Burada kendi yavrumuz, e, Japonesimiz gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bu renge bayılıyorum arkadaşlar. Yani sizler de muhtemelen bayağı sev- sevmişsinizdir. Aşırı derecede güzel. Bir de Japones'te şu renge bayılıyorum. Ee, bir tane de burada kendi yavrumuz var. Bu da bizim kendi yavrumuz. Burada o <laughs> Aa, at anam at diyor Kemal Sunal'ın şeyinde. Adam hiç biri gelmiş kümesin içinde kamerayı doğrultmuş, bizi çekiyor lan. Bak bir de bana dalaşma diyor ya. Kalk oğlum kalk, orada uyunur mu, yapma ya. Ayağın sıkışacak. Burada yine sezonu bekleyen kendi şov yavrularımızdan var. Yine kendi şov yavrularımızdan sezonu bekleyenlerden.
Burada yine sezonu bekleyenlerden kendi şov yavrularımızdan. Burada arkadaşlar bunların hepsi burada büyüyor. Yine kendi şov yavrularımızdan sezonu bekleyen, her yeri tüye girmiş arkadaşlar. Hayvan yani külaşkaş olmuş. Burada bir kırık babamız var. Önceden babaydı. Burada bir tane Lacewing tarzı değişik pullu, daha fazla pullu bir e, yerlimiz var. Bu da arkadaşlar bildiğiniz gibi yurt dışından gelmişti. İki tane daha vardı. İkisi öldü arkadaşlar. O beyaz olan öldü. Fallow olan, çok üzüldüm. Mor pulluydu. Ee, ne yapalım, yapacak bir şey yok. Yine e, sezonu bekleyen Lacewing'lerimizden gördüğünüz gibi e, iki tane burada var. E, diğerleri nerede lan bunların? Ha, diğerleri de dişi aşağıdalar o yüzden. Evet. İki erkeğimiz burada gördüğünüz gibi. Yine kendi bu şekilde böyle parçalı boyalı çok değişik güzel bir Japones yavrumuz. O da bizim kendi yavrumuz. O da sezonu bekliyor. Burada e, herkese salça olan kuşumuzun e, yavrusu gördüğünüz gibi babasına yetişti. E, bu kuşu arkadaşlar sahiplendirecektik hatırlıyorsanız Instagram'dan. E, sonra vazgeçtim. Kafa patlayınca vazgeçtim. E, kafa patlayınca ben vazgeçiyorum yani. Aslında hepsinin kafası patlıyor ama kafa patlamadan önce sahiplendirdiğimde bir şey olmuyor ama kafa patlayınca e, biraz daha şey yapıyorum. Babaya göre biraz daha arkadaşlar şey, siyahı az, yeşile dönük böyle. Çünkü anne yeşildi. Bakın yeşillikleri hissedeceksiniz, göreceksiniz böyle. Anneden de böyle çok az böyle bir yeşillik almış göğsüne. Çok değişik oldu. İyi ki ayırmışız onu da. Bayağı bir güzel oldu. Ee, yani erkeklerimiz bayağı iyi arkadaşlar. Yani maşallah demeyi de unutmayın tabii ki. Ee, pardon, bir tane lacewing de burada mı varmış lan? O uçtu mu buraya? Ha, o buraya uçmuş. Evet tamam, ikiydi, o buraya uçmuş. Burada yine oğlumuz var. Kendi oğlumuz Show ve onun burada... Dur, nerede? Bakın burada da yavrusu var arkadaşlar. Bu da kendi yavrusu. Böyle böyle arkadaşlar akrabalıklar, kanlar, cartlar, curtlar hepsi yayılıyor. Ondan sonra gel gelelim dişimize, dişilerimize. Dişilerimiz çok sakin, hanımefendi, prenses gibiler. Ama erkeklerimiz tam aksine arkadaşlar, hepsi cadaloz, böyle sağa sola salça oluyorlar. Daha deminki her yere salça oluyor dediğimiz gri sarı yüzün arkadaşlar burada gördüğünüz gibi yavrusu. O da onun yavrusu yine. Ee, onun kanını tutuyorum çünkü dediğim gibi sağa sola salça olması yani e, çok şey bir kuş, aktif bir kuş. O da bizim işimize geliyor arkadaşlar açıkçası, yani güzel oluyor. Şurada gördüğünüz gibi yine şov dişimiz e, büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım.
Ondan sonra bu da yine bizim kendi yavrumuz arkadaşlar. Bu da burada büyümeye devam ediyor. Bunları arkadaşlar yedek oyuncu diye ayırdık. Ee, bunlar çünkü ileride licensingler falan filan, belki licensinglerin yavrularına bakacaklar, edecekler. O yüzden elimizde ilk etapta biraz daha kırık tutacağız. Kırık bir yerliydi. Ama satma amaçlı değil yavrularını. Diğer kuşların yavrularına bakma amaçlı. Tabii ki kendi yavrularını da ee, şey yapmayacağız. Yani hani yumurtalarını, döllenmiş yumurtayı hiç etmeyeceğiz. Yine onları da çıkartacağız yani. Hani, e, hani onların kendi yavrularını da bir sağa sola atacağız anlamında anlamayın. Burada Rainbow'umuzun gördüğünüz gibi dişisi var arkadaşlar. İyice kızdı. Gagası artık kahverengilikten siyaha döndü. <laughs> Yandı tutuştu. Ama maalesef sezona yetişmedi. O yüzden biraz daha bekleyecek. Yapacak bir şey yok. Burada yine kendi yavrularımızdan dişi Japoneslerimizi görüyorsunuz. İkisi de kendi yavrumuz. Ee, birisi artık tüy, tüye girmemiş, tüy Japones'e girmiş. <laughs> Yani o derece hayvan surat murat hep gitmiş. Ondan sonra burada yine bakın gördüğünüz gibi benim en sevdiğim renklerden, bunu nazar değmesin diye size göstermemiştim. Lila bir Japones daha. Bildiğiniz gibi diğerinin ayağı kangren olmuştu ve ölmüştü. Burada gördüğünüz gibi çok güzel kanatları bu arada bunun arkadaşlar. Harika bir kanadı var. Ee, hani prenses gibi yani gerçekten. Şöyle göstereyim bakın. Bu da çok güzel Japoneslerimizden. Burada yine kendi şov dişi yavrumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, burada bir tane annesinin babasının <laughs> tüylerini yediği bir Japones var. Civciv gibi geziyor aralarında. Bunu böyle arada izliyorum, gülmekten ölüyorum arkadaşlar bak. Siz de gül. <laughs> Gerçekten çok komik duruyor. Allah günah yazmasın ama tabii ki büyüyecek. Ee, yani tüyleri geri çıkıyor. Ee, Römfrek B T Amin Forte ve arkadaşlar e, kuşumuza özel o size dünkü yaptığım mama videosundaki mamadan yediriyoruz, veriyoruz. O harika olacak bu arada. Bakın görün böyle, hatta öncesi sonrası yapmak isterseniz onu oradan şey yapabilirsiniz. Resmini çekebilirsiniz. Büyüdüğünde size göstereceğim. Bir tane Don Quixote vardı diyeceğim. Onun adı da Don Quixote olsun. Yine burada Lacewing'lerimiz arkadaşlar var. Bunlar da büyümeye devam ediyorlar gayet. Ee, inşallah artık bir dahaki sezonda Karadeniz üretim olarak Lacewing'e de adım attık bildiğiniz gibi. Hepimize hayırlı uğurlu olsun Lacewing Japones'e. Burada yine birikmişler. Kameradan korkmuş bunlar. Biraz daha yavru oldukları için bunlar alıştı artık. Öyle çok çırpınmıyorlar. Özellikle erkekler kameranın üstüne konuyor yani. Hani o derece şey yaptılar, artık alıştılar. Dişilerimiz bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi dişilerimiz de gayet iyi. Daha salmaya atmadığımız kuşlarımız da var. Ee, yani şu anda Şöyle göstereyim. Bir kombi mix tedavisi alan şovumuz vardı. Dişimiz. Allah'a binlerce kez şükürler olsun. Kombi mix iyi geldi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tolyamin Forte ve Kombi Mix geçtik beş gün üst üste. Ekoli olmuştu arkadaşlar. Bayağı iri bir kuş. Bayağı bir tüye girdi. Ee, yani Ekoli ile beraber hani tüye girince bayağı bir sıkıntı yaşadık. Gerçekten hani gitti gidiyor nokta com'du yani gerçekten. Hani bayağı bir ben ümidi kesmiştim. Ama üçüncü günden sonra toparlandı. Ee, Kombi Mix gerçekten arkadaşlar e, herkesin kümesinde bulunması gereken bir ilaç. Yani onu söyleyeyim. Tolyamin Forte ile beraber kullanıyorsunuz. E. coli'ye, salmonella'ya, e, kursak mantarına, iç parazite, yani birden fazla adenoya ve içinde T K K arkadaşlar tozu var bildiğiniz gibi. Yani muhabbet kuşlarınız için olmazsa olmaz bir ilaç. Hani böyle bir sürü ilaç yerine tek bir ilacı toplamışlar ve gayet de güzel olmuş. Bu ilaca tabii ki en uygun, en hızlı ve en orijinal şekilde kendi sitemizden karadenizpet nokta net adresinden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir de şu kuşumuza arkadaşlar başladık şimdi ilacımıza. Buna da yeni başladık. İnşallah bunu da kurtarırız. Elimizden geldiğince yani hani şey yapıyoruz. Emek veriyoruz ama sıcaklar dediğim gibi bakın yani bu e, sıcaklar başa bela, kümesinize dikkat edin arkadaşlar. Kesinlikle kombi mixi hani hasta kuşa beş gün üst üste biliyorsunuz. Normal sağlıklı bir kuşa da üç gün üst üste geçin kür amaçlı. E, ve de dünkü yaptığım sağlıklı sağlık tohumlu mamayı da sağlık mamasını da kuşlarınıza yapın. E, yazın yazın gerçekten bu iş şakaya gelmiyor. Dikkat edin arkadaşlar. Hepinize önerim. Çünkü bakteriler bildiğiniz gibi daha hızlı yayılıyor. Bunun videosunu çektik. O yüzden daha fazla kafanızı şişirmeyeyim. Hani niye olduğunu size söylemiştim. İnşallah elimizden geldiğince arkadaşlar bir şeyler yaptık ettik. Şimdi pimapen takılacak, kapı takılacak. İleride kümesimiz için yapılacak şeylerden bahsediyorum. İnşallah onları da tamamlarsak bir dahaki sezona artık üretimhane ile ilgili herhangi bir problemimiz olmadan gireceğiz arkadaşlar. Salmamızı da hallettik. Her şeyi, çoğu şeyi hallettik. Ee, şöyle Karadeniz Pet alanımıza da geçelim arkadaşlar. Sizlere buradan ürünlerimizi de göstereyim ve videoyu da son son kapatalım. Burada E ellilerimiz var, Full Max'imiz var, Kombi Mix'imiz var, B T A'min Forte'miz var, Metolyamin'imiz var, Gervit'imiz var. Bunlar boşalmış şişeler bu arada arkadaşlar. Boşalmamışlar da buzdolabının içinde muhafaza ediliyor. Çünkü yirmi derecenin altında bunları muhafaza etmeniz sizler için daha uygun. Şöyle göstereyim. Dolu şişeler de orada. Burada bir de arkadaşlar yukarıda babamgilin dolabında yine aynı şekilde dolu şeyler var. Yani bölünmemişler var.
Stoğumuz gayet iyi. Yani herhangi bir sıkıntımız yok. Burada sizlere yolladığımız e, hediyelerimiz, şırınga, hediye şırıngalarımız ve arkadaşlar suluklarımız var. Suluklarımız ve şırıngalarımız bildiğiniz gibi bunları sizlere arkadaşlar hediye olarak yolluyoruz. Yani Karadeniz Pet Ofisimizde bu şekilde. İleride burayı da arkadaşlar bu arada e, güzelleştireceğim. Ama çok yoğunum. O yüzden buraya şu anda biraz daha bekleyeceğim. E, şuraları falan boyayacağım edeceğim. E, Şuraya güzel bir Karadeniz Pet logosu yaptıracağım. E, hani ama logoya arkadaşlar baktım. Hem para istiyorlar hem de ne bileyim yani ben de onların yapabildiği logoyu yapabiliyorum yani. Hani içinizden böyle güzel logo yapabilen, tasarlayabilen, iyi yapabilen ama hani yani benim ben de hani benim de yaptığım şeyleri görebiliyorsunuz. Mesela Karadeniz Üretim'in hani biraz daha böyle elit bir logo, güzel bir logo yapabilecek sitemiz için, kendimiz için, bura için yapabilecek gönüllü bir kardeşimiz varsa onu ee, ona çok teşekkür ederim. Ben de ona ee, yine gönlümden koptuğunca bir şeyler yaparım tabii ki. Hani para vermek istemiyorum çünkü arkadaşlar hani dediğim gibi e, baktım para isteyenlere, hani ne bileyim yani çok hoşuma gitmedi. Ya ben iyi adama rast gelemedim. Yani öyle de olmuş olabilir yani. Şimdi herkesi de zan altında tutmayayım. Bugünlük videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup Instagram hesabımızı takip etmeyi ve alışveriş sitemiz w w w nokta karadenizpet nokta net adresimize uğramayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hobiyle kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.